Her gün farklı bir hap alıyoruz. Biri baş ağrısı için, biri mide için, sonra bu hapların yan etkileri için başka bir hap daha. İşin kötüsü bunu normalleştiriyoruz. Peki biz aslında neyi bastırıyoruz? Geleneksel tıp genellikle iki yolla çalışır. İlaç ya da ameliyat. Ama biz bu yolların her zaman işe yaramadığını biliyoruz, değil mi? Çünkü sorun sadece biyokimyasal değil ki. Sinir sistemimiz bize bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir mi? Kalbimizi, nefesimizi, sindirimimizi ve birçok şeyi, yani hayatımızı yöneten bir sistem var. Otonom sinir sistemi ve onun merkezinde de vagus siniri. Eğer bu sistemle çalışmayı öğrenirsek bedenimizin kendini nasıl iyileştirdiğine tanık olabiliriz. Yorgunluk, kaygı, sindirim sorunları, uykusuzluk, hatta iç hastalıkları. Bunlar sadece semptom değil, sinir sistemimizin bize beni duy deyişi aslında. Artık geçici çözümlerle idare etmek istemiyoruz. Gerçek bir dönüşüm istiyoruz. İşte bu yüzden buradayım. Bu yolda rehberlik edecek yöntemler sunuyorum sizlere. Açıklamadaki rahatsızlıklardan birini dahi yaşıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Sebeplerini sizinle paylaşayım. Gerçek bir dönüşüm isteyen herkesi yorumlara bekliyorum.